Kimse sorduğum şeyi umursamadı. <laughs> Tanıyorum. <laughs> Şükürler olsun. <clears throat> Tamam söyleyeceğim. Beni dinleyin. Lütfen yazmayın artık. Hepsini okumaya odaklanıyorum. Heyecan yaptım ilk defa. Bana bakmayın o zaman. <laughs> Ya da yok. Beni dinlediğinize emin değilim şu an. Çok fazla şey yazıyorsunuz. <laughs> Ben e, bu söyleyeceğim şarkıyı Instagram'da, Reels'larda görmek istemiyorum. Gerçekten bunu belirteyim hani. Yo, yedim kafayı, moruk hadi bir taç. Geçirelim iki laf, kaçacaksın Amerika'ya, su geçsin gemileri filikan. Açık denizlere dalıp derinlere demir at. Etkiledi seni Şam. Değil mi yeni nesil yapı seni tarz. Ve bilirsin. <laughs> Ekran kapandı. Bir daha mı gelse? Aa bu ne? Çok güzel. Ama beni kimse dinlemedi az önce mesela. Ya hızlı bir şeyler istiyorsanız bu kadar var sanırım. <laughs> Severim çiğ köfte ve milkshake. <laughs> Ay bir şey değil mi? Çiğ köfte ve milkshake çok seviyorum gerçekten. O yüzden bu şarkıyı da çok seviyorum. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me. 'Cause feeling a little controversy, 'cause it feels so empty without me. I say this looks like a job for me, so everybody just follow me. 'Cause feeling a little controversy, 'cause it feels so empty without me. Little aliens can't find. <laughs> Neyse yeter. <laughs> Bu efekti özlemişim. <laughs> Artık mutlu musunuz? <laughs> Şarkı söylediğim için. Ardından Emin'in Eminem'in şarkısını koymaya giderken. Teşekkür ederim.
Bir on dakikaya kapatalım. İngilizce telaffuzum çok iyi. Hiç emin değilim buna ama e, bir şarkı çok fazla dinlersem yani onu çözüp söylüyorum sadece. Twitter park girls go run the outside, run the outside, run the outside. <laughs> on dakikaya kapatalım artık çünkü iki saat olacak. Yok, iki saat mi olacak? Bir buçuk saat oluyor. Mockingbird biliyorum. Çok önceden dinlerdim onu. Ay nasıldı? Onun sözlerini yazar mısınız buraya? Now hush little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Sit the top of the pop, little lady I told ya that said I hold ya. I don't know. I know mommy's angry right now, and I don't know why. We fear how I feel inside. It may seem a little crazy, pretty baby, but I promise mommy's gonna be alright. <laughs> Çok güzel şarkı ya. Ee, kızına yazdığı bir şarkı. O yüzden benim çok hoşuma gidiyor. Sivas'a gittin mi hiç? Beş sene orada yaşadım. Evet, gittim. Wow. Gerçekten sıcak. Şarkıcı olmak ister misin? İstemem ya. O kadar e, nasıl diyeyim? O biraz farklı. Çok harika bir şey ama herkesin yapabileceği bir şey değil bence. Hiç rap yapmak istedin mi veya söz yazdın mı? Evet, yazmıştım. Çok fazla yazdım hatta ama yani hepsi öylesine e, içimi dökmek için yazdığım şeyler. Yani böyle ben bunu çıkarayım havasına hiç girmedim.
Saat kaçta uyuyorsun? <laughs> Çok değişiyor. Saçlarımı boyadım, evet. Gör artık. Sago dinliyor musun? Sagopa artık dinlemiyorum. Ama playlistimde fazla fazla şarkısı var onun da. Evet, fazla müzikten gittik artık. Kendimi şarkıcı gibi hissetmeye başladım. Özge ile beraber şarkı söylüyorum. Özge ablaya benim sesim yetmez ya. O çok çok başka yani. <laughs> Çok fazla okuyorum artık. En sevdiğim repliğim ne? Ee, şey var. Neydi ya ama Lucia ile konuştuklarım çok hoşuma gidiyordu o zamanlar benim. Bir de çok uzundu. Ee, ya orayı ezberlemekte biraz zorlanmıştım. Çünkü hani az bir zamanım vardı ve hızlı hızlı ezberlemek zorundaydım. O yüzden zordu. Ne diyordum ya? Ha, e, siz dediniz. Hani beni siz büyüttünüz. Değil mi Lucia gibi şeyler söylediğim o sahne var ya. Onu gerçekten çok seviyorum. Hani çok şey geliyor, anlamlı geliyor sözleri. Hani konu sadece o andaki gibi de değilmiş gibi. Yani bayağı güzel bir sahneydi. Sete kimle gidiyorsun? Sete yalnız gidiyorum ben genel olarak. <laughs> <clears throat> Sessizleştim şu an, her şeyi okuyorum. Ve konuşabileceğim hiçbir şey yok. Onca yolu nasıl gidiyorum? Ee, e, evden alıyorlar. Yani biriyle gitmek zorunda değilim o yüzden. Kızıl değil miydi saçım? Evet kızıldı. Saçımı boyadım artık böyle. Bir daha canlı yayın açmam ne kadar uzun sürer? Ee, bilmiyorum ben e, gerçekten nasıl diyeyim? Konuşamıyorum işte şu anki an gibi, hani ondan bahsediyorum. Abi çok tatlıyım şurada. Ee, şey hani tıkanıyoruz mesela. Yazılan şeylerin hepsi aynı, örnek veriyorum. Messi mi Ronaldo <laughs> diye bir sürü şey geliyor. Ben cevap verecek bir şey bulamıyorum hani şöyle. Ve o yüzden hani kapatmak istediğim zaman da gitme dur diyorsunuz. <laughs> O yüzden uzun bir süre açmayacağım. Gitme dur. Daha kupi kafadasın. <laughs> Öyle bir şey vardı. Dizide akrabam yok. Yani hikaye dışında tabii ki. Reyhan. Abla bir kere Reyhan der misin derim. Bir şey yok. Poena çok hırslı ve çok güçlü biri, evet. Yani Poena'nın yaşadığı şeylerden dolayı çok hırslı olması normal. Kötü anlamda bir hırstı yani, <laughs> öldürmek istiyordu ama. Babamla neden hiç fotoğrafım yok?
Yani siz yazıyorsunuz, okuyorum ve acaba bundan sıkılmıyor musunuz diye sorguluyorum gerçekten. Odamı gösteremem size. Ee, zaten salondayım şu an. Salonu da gösteremem. Kendimi gösterebilirim. Abla sen Hristiyan mısın? <laughs> Hayır, Hristiyan değilim. En sevdiğim çiçek ne? Ee, kaktüsleri çok seviyorum. Ama onun dışında lale çok çok güzel bir çiçek bence. Yeni sezonda kıyafetiniz nasıl olacak? Belki aynı olur. Belki değişir. Bilmiyorum. Ee, konuşulacak artık çok bir şey kalmadı sanırım. O yüzden ben gideyim. Ve e, uzun bir süre boyunca görüşürüz diyebilirim yani. Teşekkür ederim. Yok, çok şey var, gitme. Ama ben konuşamıyorum gerçekten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.